Mehmet Erdem Temür bendeniz.
Ticaret ve Sanayi Odası. V'sini de kullanın lütfen.
Ticaret ve Sanayi Odası.
Ticaret Sanayi Odası deniliyor.
Tamam.
Bizim İlhan Parseker onu çok kullanırdı.
Evet.
Ticaret ve Sanayi Odası.
Tamam efendim.
Buyurun.
Şimdi Bursa Ticaret ve Sanayi Odası 125. yaşını kutluyor. Malumunuz bugün anlamlı bir program da var. Büyük bir etkinlik. Odamız Türkiye'nin en eski kurumlarından 125 yıllık bir geçmişe sahip ve bugüne kadar kesintisiz olarak hizmet ödüllü, hiç kesintisiz işgal yılları da dahil olmak üzere çalışmalarına devam etmiş bir süreçten geliyor.
Üstün Hizmet Ödülü.
Hem tarihsel bağlamda odamızı değerlendirirseniz ve son bir yıllıkta yeni yönetimle beraber gelen bu proaktif çalışmalar, politikalar, bu bağlamda neler düşünüyorsunuz dünü ve bugünüyle beraber?
Şimdi efendim odamız 365 oda ve borsa içerisinde bir numaralı. Özellikle sanayi odalarıyla ticaret ve sanayi odaları şeklindeki tasnifi baz alırsak ticaret ve sanayi odası olarak da Türkiye'nin en büyük odası. Biliyorsunuz 12 tane sanayi odası var. Diğer odaların tamamı efendim ticaret ve sanayi odası olarak anılıyor. Bu bağlamda az evvel de ifade ettiğim gibi ticaret ve sanayi odamız bir numaralı oda, en büyük oda. Ben 24 yıl Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi'nde hizmet verdim. Mevcut oda binasının yapılmasında, Altıparmak'ta yapılan irtibat yerinin yine inşasında ve buna benzer birçok konularda tüm arkadaşlarımızla işte önce 108 meclis üyesi vardı. Sonra bu 128'e çıktı. 142'ye yükseldi. Şimdi 128 meclis üyemiz var. Biz buraya severek hizmet verdik. Çünkü Bursa'ya biz çok şey borçluyuz. Üyelerimize çok şey borçluyuz. Eski dönemlerde özellikle eğitim alanına, eğitim kampüslerine odamız çok yatırımlar yaptı. Dışa yönelik hizmetlerimiz çok üst düzeye çıktı. Ama maalesef bir evvelki dönemde de, mevcut dönemde de içe dönük hizmetlerin olmadığını ben görüyorum. İçe dönük, üyelerimize dönük hizmetlerin hala çok cılız olduğunu görüyorum. Bizim dönemimizde de üyelere yönelik hizmetler çok cılızdı. Halen de çok cılız. Yani üyelere yönelik elle tutulur, gözle görülür hizmet çok bariz değil. Yani birkaç efendim üyemizi yurt dışına göndermek, 1000 lira, 500 lira, 2000 lira onları sübvanse etmek çok büyük şeyler değil.
Aslında makro düzeyde odanın, üyelerin problemleri var.
Çok keyif aldığım, heyecanlandığım yıllar oldu açıkçası.
Çok büyük problemleri var.
Çünkü ben 1956 yılında kurulmuş bir modern şirketinin bir bireyi olarak aile temsilen buraya geldim.
Ama hep böyle desinler politikasıyla efendim geçmişe yönelik dönemlerde de bunu yaşadık. Biz de, ben de bizzat orada gördüm.
Katılımın bu kadar çok fazla olmasından
Her yıl bütçe görüşmelerinde ben bunu dile getiriyordum.
şirketimizin bir ayrıca özelliği daha vardı.
Diyordum ki üyelerimize dönelim artık.
56 yılında kurulmakla beraber 57 yılında Türk taşıdığı için icra heyeti tarafından, yani şimdiki Bakanlar Kurulu tarafından da ismi onaylanmış bir şirket.
İçe dönük hizmetler yapalım. Çünkü 5174 sayılı yasanın amir hükümleri var. Üyelerimize yönelik olmak üzere.
Çok teşekkür ederim.
Toparlamak gerekirse
Çok sağ olun. Başarılar.
odamız gerçekten yıldız bir oda
BTSO çalışmalarını olabildiğince.
ve tüm Türkiye'nin efendim örnek aldığı bir oda.
Çok doğru. Bursa aslında Türkiye'nin büyümesine otomobil fabrikalarıyla birlikte ilk damgayı bırakan kentti.
Yanılmıyorsam üstün hizmet ödülüne layık görülmüş tek oda. Tek oda halen de öyle.
Fakat daha sonra diğer kentlerin de bu işe katılmasıyla birlikte Türkiye'nin gelişmesi tamamıyla başarılar yolunda devam ediyor.
Belki arada yine ödül alanlar olabilir diye ihtiyatlı davrandım. Efendim bunların hepsi güzel.
O bakımdan Bursa büyürse Türkiye büyür.
İnşallah çok daha iyi olacak, iyi olması lazım.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Daha fazla üyelerle iç içe olmak lazım. Göstermelik değil. Somut biçimde, yani üyemiz oraya rahatlıkla başkanın odasını, kapısını çalmadan girebilmeli. Ben 3 ay Burkay'dan randevu alamadım. 3 ay, 3 ay uğraştım.
Evet.
Randevu alamadım, onu iptal ettim. Hatta meclis başkanımıza da dedim ki bak senin hatırına geliyorum. İbrahim Burkay'ın hatırına gelmiyorum dedim. Senin hatırına geliyorum. 3 ay ben randevu alamadım. Böyle şey olur mu? Yani bunun mantığı var mı? O oturdukları odaları biz inşa ettik diğer meclis üyeleriyle. Ama maalesef böyle bir çelişkili durumlar da var. Ben başta İbrahim Başkanımız olmak üzere tüm ilgililere üyelerimizi kucaklamasını, teklifsizce gelip gidilmesini arzu ederim, tavsiye ederim. Normali budur. Ben çok teşekkür ediyorum.